Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte şehrimizde küçük bir kaza oldu. O kazaya bakacağız şimdi. Arkadaşım haber verdi bana da. Bak yine oldu mesela. Yine yolu kırdım. Bıktım artık, şu yolu kırmayayım. Şunları da yanıma alayım, lazım olacakmış diye duydum. Arkadaşım bana haber verdi. Aziz kanka koş, şehirde bir patlama oldu diye bakalım. Okul gitmiş. Bu ne şimdi? Bura var. Bura yok. Böyle mi olduk şimdi? Neyse yapalım bari. Eyvah. Önce yolu yapalım, sonra kaldırımları yapalım arkadaşlar. Ben buraları ne için? Aha.
Kaldırımı yapalım da. Okulu nasıl yapacağız? Okulu yapalım mı? Hadi gelin okulu yapalım sizlerle birlikte. Yol tamam zaten, bir tek kaldırım şey olacak. Camı da kır artık yani. Düzeltiriz, o sıkıntı değil. Ama kırmıyor. Kaç? 5 dakika olmuş. İyi iyi. Bir 20-40 dakika daha gider bu video. Evet arkadaşlar, sizi sıkmamak için sürekli konuşuyorum ki sıkılıp buradan gitmeyin diye. Bir abone olmayı, bir like'ı çok görmeyin be arkadaşlar. Emek veriyoruz biz de. Sizler için burada biz de emek veriyoruz. Çabalıyoruz arkadaşlar, lütfen. PUBG videoları gelsin mi? Onları da yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Allah, bu kimmiş? Çirkef Hoca, Hasan amca, Mehmet Hoca.
Yapabildiğim kadarıyla. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi böyle bir şey yaptım. Karşılıklı şu ortaya koridor yaptım. Böyle karşılıklı sınıf yapıyorum arkadaşlar şimdi. İnşallah olur diyorum. Ve devam ediyoruz hala. Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Zaten sizin için 2-3 saniye olarak sayılacak. Ben videoyu durduruyorum, yapıyorum, geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ışıklandırma yaptım. Yerlerde sıra. Yerleri de tahta yapacağım. Hemen şöyle. Bunu kırmasaydık iyiydi. Evet arkadaşlar, şehrimizle ilgili videoların daha çok gelmesini istiyorsanız tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenip ve yorum bırakırsanız ben de sizin o yorumlarınızı beğeneceğim. Beğendiğim kişilerin yorumlarına kalp atacağım. Kalp attığımın bildirimi 3 saniye içerisinde kalp attığım kişilere gidecektir arkadaşlar. Merak etmeyin.
Kaç dakika? 12 dakika olmuş. 13. Az sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Belki sıkılmayın diye erken bitiriyorum. Yani sıkılmayın diye erken bitiriyorum. Hatta bunun üstünü de kapatıp öyle bitireceğim. Açık kalmasın, bazen yağmur yağıyor ben şeyde olmadığım zaman sunucuda. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.